Evet arkadaşlar merhaba. Biraz yürüyüşe çıktım. Hem de çıkmışken de markete gidip birkaç bir şey alacağım. Bu arada sizlerle sohbet edeyim dedim. Aslında zaten kafamda olan bir konu var da çekmeyi planladım. Bunu da belki burada halletmiş oluruz yürürken. Hem de etrafı da sizlere göstermiş olurum biraz. Şu anda yürüdüğüm yol zaten bizim buradaki bir cadde diyelim. Oturduğumuz yerin yakınındaki, önündeki cadde. Şimdi evet şu an <laughs> yanından da geçtiğim bir yer var böyle. Hani nasıl diyeyim, mahallenin ortak kullanım alanı. Çeşitli kurslar, etkinlikler oluyor. Şu anda mesela bazı işte genelde kadınlar, belli bir yaş üstü kadınlar toplanmış teyzelerimiz şu an müzik çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Arada böyle bakacağım görüntüm doğru çıkıyor mu diye. Çünkü kendimi görmüyorum başka türlü. Evet. Şimdi bu şeyden bahsetmek istiyorum biraz. O soru geliyor çok. Etrafımdaki arkadaşlarımdan da hem sizlerden de soranlar oluyor. Buraya işte göçtüğünüzde, Hollanda'ya göçtüğünüzde aile uyum sağlaması nasıl oluyor? Aileler uyum sağlayabiliyor mu? Tabii bu göçme konusu aslında çok geniş bir konu ve farklı varyasyonları olan bir konu. Yani işte tek bir kişinin, bekar bir kişinin göçmesiyle, ne bileyim evli bir çiftin ama çocuksuz bir çiftin göçmesi, evli çocuklu bir çiftin göçmesi, bunların hepsi ayrı tecrübeler. Benimki tabii 3. level'daki göçme oluyor. Evli ve çocuklu. Belki de bu en zoru. Çünkü hani bekar biriyseniz ve düşünüyorsanız bu tür bir şeye kalkışmayı, pek düşünecek bir şey yok aslında. Hani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Gelip bir iki sene takılıp sadece bir tecrübe kazanmanız bile, geri dönseniz bile sonrasında yanınıza kazanç olarak kalabilir. Hem bir tecrübe kazanmış olursunuz uluslararası bir ortamda. Belki işte gezmeyi seviyorsanız belli Avrupa şehirlerini gezme imkanınız olur daha kolay ve daha ucuz bir şekilde. Dediğim gibi tecrübe yanınıza kâr kalır. Ve Türkiye'ye döndüğünüzde de yurt dışından dönmüş biri olarak çok daha değerli bir hale gelebilirsiniz. Çünkü bizde maalesef belirli aşağılık komplekslerimiz var. Yurt dışında bir iki sene geçirip gelse bile adam biz çok değerli olabiliyor bizim gözümüzde. Yani aynı şeyi içeriden birinin söylemesiyle örneğin bazı bir konularda dışarıdan gelmiş birinin söylemesi bile fark yaratabiliyor. Şimdi dediğim gibi yani böyle bir planınız varsa kafanızda yapmanızda fayda var. Çünkü kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tekrar dönüp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz belki. Evli çiftlerin, çocuksuz çiftlerin göçmesi de belki görece daha kolay. Çünkü gelip burada işte dediğim gibi tabii belli zorluklar var, onlardan da bahsedeceğim ama çünkü uyum sağlamak için hani büyükler olarak tabii ki belli konularda biz daha şanslıyız. Çocukların da şanslı olduğu konular var. Ona da geleceğim. Ve tabii çiftlerden mesela çift olarak göçen kişilerde eğer çiftlerin her ikisi de çalışıyorsa ve burada yani bu iş bulabilecek durumdaysa, öyle bir işte çalışıyorsa, örneğin işte iki tane mesela yazılımcı çiftin olduğunu düşünelim. En ideali bu herhalde. Çünkü iki yazılımcı demek, iki tane yazılımcı maaşı burada gayet iyi bir gelir sağlayabilir. Çok da rahat yaşanır.
Çocuklu olarak göçünce tabii bir sürü faktör giriyor işin içine. Ve eşlerden birisi de geneldeki çoğunluktaki bu durum bu benim gördüğüm. Şimdi tabii ki eşlerden birisi genelde buraya gelenlerde arkadaşlar mesleğinden vazgeçerek veya kariyerinden vazgeçerek geliyor. Genel durum bu maalesef. Bizde de öyle oldu. Çünkü bir şekilde çoğunlukla bir eş burada iş buluyor. Diğer eş de onu takip ederek geliyor. Şimdi mühendislik gibi alanlar şanslı. Çünkü bizim alanda geldiğinizde iş bulma şansınız çok yüksek. Ve İngilizce ile hayatınızı sürdürme şansınız da çok yüksek iş hayatında da. Şimdi Hollanda'nın arkadaşlar güzel bir özelliği İngilizce bilme oranının çok yüksek olması. Dolayısıyla İngilizce ile hayatınızı sürdürebiliyorsunuz. Tabii ki işte çocuklarınız olduğunda, onlar okula başladığında, onlar Hollandaca ile yaşamaya başladığında sizin de öğrenme zorunluluğunuz artıyor tabii ki. Ama genel olarak İngilizce ile iş hayatını sürdürebiliyoruz bizim işlerde. Başka türlü işlerde tabii ki daha zor. Öyle olunca işte dediğim gibi bir eşin biri şeyinden vazgeçmiş oluyor, kariyerinden vazgeçmiş olabiliyor. Bu birinci zorluk bu aileyle olunca. Evet, dediğim gibi eşlerden birisi kariyerinden vazgeçiyor genelde arkadaşlar. Bu işin negatif yönlerinden bir tanesi. Uyum sağlamada bu önemli. Yani bunu göze almak gerekiyor. Bu gerçekten yıpratıcı olabiliyor eşler açısından. Çünkü bir şekilde belli bir kariyerle geliyor insanlar buraya ve onu bir şekilde sıfırlamış gibi oluyorsunuz. Belki buradan sıfırdan başka bir kariyere başlıyorsunuz. Belirli mesleklerde yine burada çalışma imkanı var. Aslında Hollanda'da çok fazla iş açığı var. Yani çalışan açığı var diyeyim. Bu arada burada da bir şeyler patlıyor, havai fişekler falan. Bilmiyorum ne olduğunu. Sesim de umarım inşallah geliyordur sizlere. Ya da çekimi belki biraz sonra devam etmem daha iyi olabilir çekime. Evet, bu birinci zorluk dediğim gibi. Şimdi çocuklarla gelince çocukların yaşı çok önemli oluyor. Çünkü çocuklar belli bir yaşa kadar aslında uyum yetenekleri çok yüksek oluyor. Yani belki bu genelde söylenilen 8, 9, 10, 12 yaşa kadar belki kolay uyum sağlıyorlar dil açısından. Dili kolay öğrenebiliyorlar. 12'den sonra biraz büyük çocuklarda tabii daha bu dili öğrenme kısmı zorlaşabiliyor. Herhalde bu dil öğrenmeyle ilgili beynimizin gelişimi o yaşlara kadar herhalde tamamlanmış oluyor. Ondan mı bilmiyorum. Şimdi burada şöyle bir güzellik oldu. Belirli kaynaştırma okulları var burada. Yani ilk başta geldiğinde mesela oğlum ilk başta başladı okula. Bu okulda dil öğretiyorlar. Yani sadece Hollandaca üzerine belli okullar var ve gelen yabancıların çocukları için aslında. Bu çok büyük bir imkan. Çünkü çocuğun yani doğrudan bir bilmediği bir dilde bir okula başlaması çok zor olurdu herhalde. Ben de biraz endişelenmiştim çocuğum için. Çünkü hani içine kapanır mı? Çünkü bir okula başlayacak ki o okul, kaynaştırma okulu bile zor aslında. Çünkü öğretmenler Türkçe bilmiyor sonuçta. Çocuk ne İngilizce ne Hollandaca biliyor. Ama bir şekilde Hollandacayı öğrettiler. Yani o çok iyi bir şey. Oradan sonra da normal ilkokula devam edebiliyor. Yani sistemin içindeki normal ilkokula. Burada tabii iki opsiyon var aslında.
Uluslararası okullar denilen, international school denilen okul türleri de var. Bunlar daha çok hani buraya gelip 1-2 sene belki kalacak, çok kısıtlı bir süre belki kalacak insanların çocuklarına hani geçici bir süre olduğu için İngilizce ile okuyabilecekleri okullar. Bunlar özel okullar gibi biraz daha paralı. Burada bizdeki gibi bir özel okul kavramı çok fazla yok. Yani o özel okul denilen okullar o international school'lar. Ama onun dışında normal ilköğretim okulları var ve bunlar bizim aslında belki 90'lı yıllardaki gibi, biz de çünkü 90'lı yılların çocuğuyuz. Mahallemizdeki, yakınımızdaki okul neyse ona giderdik. Sonradan işte uzak okullara gitmeye belki ortaokul, liseden sonra başlamıştık. Şimdi artık herkes mutlaka oturduğu yerden farklı yerlerde okuyor Türkiye'de, daha çok böyle. Daha iyi okullarda okumak için. Şimdi burada aynı biz gittiği okul aslında bizim oturduğumuz yerdeki bir mahalle okulu diyebiliriz. Ve bize de çok yakın oturduğumuz yere. Sabah zaten bisikletle çocukları bırakıyoruz. Böyle bir sistem oldu. Yani o açıdan oğlumun kaynaşması buraya, sisteme uyum sağlaması çok daha kolay oldu ki aramızda en iyi uyum sağlayan da o oldu aslında. Yani şu anda oğlum Hollandaca konuşabiliyor, iletişim kuruyor, bir yere gitti mi arkadaş edinebiliyor. Dolayısıyla aramızdaki en iyi Hollandacası olan o oldu. Hatta biz cahil kaldık diyelim. Hani bir gecede cahil kaldık muhabbeti vardır ya, onun gibi. Şu anda işte bir yere gittik mi bazen ona soruyoruz. Ne söylediler, ne anons yaptılar, dinle bakalım. Veya ne yazıyor burada bir oku bakalım <laughs> falan diye ona sorabiliyoruz Hollandaca şeyleri. O çok komik bir durum çünkü normal şartlarda siz belli bir yaşa kadar çocuğunuzdan daha çok şey bilirsiniz ebeveyn olarak. Belli bir yaştan sonra onlar tabii daha kopup gitmeye başlar. Ama benim şu anda oğlumun benden daha iyi bildiği bir şey var yani. Hollandaca biliyor. Ben bilmiyorum yani. Öyle bir durum var. O komik oldu. İngilizce'de zaten bir şekilde çocuklar YouTube onları dinleye dinleye çözüyorlar. Öyle enteresan şeyler var. Yani çocukların uyum sağlaması dediğim gibi belli bir yaşa kadar aslında daha kolay. Belli işte 12 yaştan sonra belki 13 yaştan sonra biraz daha zor olabiliyor. Tabii bu çocuktan çocuğa değişecektir. Mizacına göre de değişebilir. Onun dışında Hollanda uyum sağlayabilmek açısından rahat bir ülke. Çünkü dediğim gibi dil konusunda yüksek bir bariyer yok. Hollandaca bilmeseniz de İngilizce ile idare etme şansınız var. Çünkü İngilizce bilme oranı çok yüksek. Böyle hani biz aman başka dil konuşmayalım, İngilizce konuşmayalım gibi böyle bir inadı olan bir millet de değil Hollandalılar ki zaten ticaretten gelen tüccar bir millet diyelim. Alışık oldukları için başka dillere de çok açıklar. Zaten hepsi en azından 2-3 dil biliyorlar. Yani Hollandaca'nın yanında Almancayı mutlaka biliyorlar örneğin. İngilizce zaten öğreniyorlar. İşte öyle bir durum var. Hani hep duyarız işte Fransızlar İngilizce bilse bile cevap vermez sana. İşte Almanlar, Almanya'da belki bu kadar İngilizce ile hayatınızı sürdüremeyebilirsiniz. O açıdan Hollanda daha şanslı bir yer diyebilirim. Bunun dışında aslında fazla da bir, ya en büyük zorluklar bunlar bir yere göç ettiğinde. Dil zorluğu ve oradaki bir şekilde topluma entegrasyon, entegre olma. O açılardan Hollanda daha rahat yani görece diğerlerine göre belki. Diğerlerinden kastım tabii işte bilmiyorum. Her yerde sonuçta hiçbir yerde yaşamadım Hollanda dışında, yurt dışında.
Ama benim tercihimde hani Hollanda'ya mı gideriz, Almanya'ya mı, İngiltere'ye mi gibi bir, yani yurt dışına çıkmaya karar verdikten sonra tercih etmemdeki etkenlerde bu Hollanda'nın bu özellikleri etkili olmuştu. O yüzden araştırıp sizler de tabii ki kendinize göre karar verecek olanlar için konuşuyorum. İncelemenizde fayda var. Bu videoyu da ben de zaten böyle bu kararı vermekte zorlananlara bir malzeme olması için, bir işte karar girdisi olması açısından paylaşıyorum. Çünkü biz de buralara sonuçta gelmeden önce yaptığımız şey bu videoları, yani internette, YouTube'da insanların buraya gelmiş, daha önce gelmiş olan insanların videolarını izlemekti. Tabii bu son birkaç senedir bu videoların sayısı çok arttı. Benim geldiğim dönemde o kadar yoktu sanki. Eindhoven hakkında hatta böyle çok fazla video bile yoktu. Böyle birkaç tane işte birilerinin çektiği bisikletle gezme videoları vesaireler vardı. Bugün artık tabii son 2-3 senedir artan göçle beraber bu tür içerikler de çok fazla artmaya başladı. O yüzden daha şanslı şu anda bu kararı vermeye çalışacak arkadaşlar. Tabii belli konularda da daha şanssız olabilirsiniz. Çünkü benim geldiğim dönemde nasıl diyeyim, yani Euro herhalde 2-3 3 lira falan civarındaydı diye hatırlıyorum. O civarlardaydı. Yani arabamı satmıştım. Ki eski bir arabamız vardı. Şimdi tabii ki yani bir 3000-4000 euro, 5000 euro cebimize koyup gelelim dediğinizde bugün herhalde 90-100 bin liraya falan geliyor. 16-17 liralarda galiba şu an euro TL. Böyle sıkıntılar da var. Evet, burayı da biraz belki sizlere biraz da görüntüler çekip gezdirebilirim. Yorumlarda başka sorular olan olursa onları da yanıtlamaya çalışırım. Çünkü tabii ki göç kararı kolay kararlar değil. Böyle dışarıdan göründüğü kadar kolay işler olmuyor maalesef. Ama o karar verildikten sonra da belli şeylere bakıp, kriterlere bakıp ülkenizi, gideceğiniz yeri seçebilirsiniz. Hollanda benim açımdan, benim o zamanki kararımda çocuklu aileler için uygun bir ortam olması, çocuklu ailelere daha yakın bir ülke olması ve istatistiklerde de böyle görürsünüz internette haberlerde, çocukların en mutlu olduğu ülkelerde Hollanda ilk sıralarda gelir. Bunun da sebebini buraya gelince anlıyorsunuz. Çünkü birçok şey şehrin kendisi de, şu an Eindhoven için konuşuyorum tabii. Büyük şehirler biraz daha sıkıntılı olabilir ama Eindhoven çok ufak bir yer zaten. Hani bizim ölçekte İstanbul'un bir ilçesi olabilecek kadar bir yer. Zaten Hollanda'nın kendisinin nüfusu İstanbul'dan daha az. Öyle olunca İstanbul'dan gelenler için burası çok ufak bir yer. Ama hayat olarak bakarsak da tabii İstanbul'dan daha rahat bir yaşam olduğunu söyleyebilirim.
Evet, Hollanda'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar ki bisiklet olayı. Hollanda bir bisiklet ülkesi arkadaşlar. Yani Hollanda'da en çok ne var derseniz herhalde en çok bisiklet vardır. Bir de kanallar var tabii. Suyun üzerinde olan bir ülke. Hatta bir belgeselde izlemiştim. Hollanda'nın yüz ölçümünün yani yarısı aslında 400 yıl önce yokmuş. Yani 400 yılda doldurularak aslında iki katına çıkmış yüz ölçümü. Şu anki yüz ölçümü de zaten bizim Konya şehrimizin işte %20 fazlası kadar falan. Yani bütün Hollanda. Bu açıdan bakınca şu anda bildiğim kadarıyla Hollanda nüfus yoğunluğu açısından dünyanın en yoğun nüfuslu ülkesi olabilir ya da ikinci. Öyle bir şey. Nüfus yoğunluğu açısından. Yani bu kadar ufak bir alandaki nüfusa işte 18-19, 18 milyon galiba şu an nüfusu toplamda. Öyle. Şimdi bu kırmızı yollar işte gördüğünüz bisiklet yolları. Bunlar Hemen her yerde var. Yani sanırım Hollanda'nın her yerini gezmedim tabii henüz ama herhalde bütün Hollanda'yı bu bisiklet yollarıyla gezebilirsiniz. Çünkü nereye gitsek, yani biz gezdiğimiz birkaç şehir oldu işte. Hepsini gezdik diyemem bütün Hollanda'yı ama hemen her yerde bisiklet yolu var. Böyle bir altyapıya yatırım yapılmış burada. Tabii bunların sebebi birazcık da işte bu 70'li yıllarda yaşanan petrol kriziyle galiba sonrasında demişler bu iş böyle olmaz. Bu bisiklet olayını biz hızlandıralım, çoğaltalım demişler. Tabii bisikletin kullanımının rahat olmasındaki bir etken de bütün ülkenin dümdüz olması. Yani Netherlands kelimesi zaten düz memleket gibi bir anlamı var. Oradan geliyor, düz ülke. Gerçekten düz. Yani Hollanda'da hemen hemen hiçbir doğa şekli yok. Bizim alışık olduğumuz işte dağlar, tepeler falan şeklinde. Hemen hemen hiçbir yükseltisi neredeyse olmayan. Yani şehirde yaşarken neredeyse bazı yerlerde böyle yükseğe çıkan yollar dışında hiç yükselmiyorsunuz yani neredeyse. Hatta Hollanda'nın bir kısmı deniz altında, deniz seviyesi altında aslında. Evet. Bu cadde böyle boylu boyunca gördüğünüz gibi 3 tane şeritten ibaret aslında. İşte kaldırım yayalar için, bisiklet yolu bisikletler için. Arada otobüs yolu var. Sadece otobüsler o yoldan gidiyor. Sonra da normal arabaların yolu var. 4 şerit oldu, pardon 3 dedim. Bu otobüs yolu meselesi başta biraz can sıkıyor. Araba kullandığınızda ilk defa burada. Çünkü nereye gitseniz bir otobüs yoluna yanlışlıkla giriyorsunuz alışana kadar. Burada bazen görüyorsunuz böyle yanlışlıkla girenler sonra geri geri çıkmaya çalışıyor falan. Biraz korkulu bir şey oluyor çünkü otobüsler oradan geliyor sadece. Ve burada otobüslerin ilginç bir özelliği var. Hiç durmuyorlar. Yani önünden bazen böyle heyecan arayıp hani ışığı beklemeyip geçmeye çalışan bisikletliler oluyor. Ve bunlar durmuyorlar. Sadece korna çalıyorlar uyarmak için ama durmuyorlar. Frene basmıyorlar. Yani muhtemelen bisikletle eğer kurtaramazsa kendisini çarpıp altına alacak. Sanırım orada şöyle bir mantık güdülüyor. Yani kurala uymayan bisikletli varsa onu uyaracaksın kornayla ama içeridekileri tehlikeye atacak şekilde frene basmayacaksın. Hani biri zarar görecekse bu işten kurala uymayanın zarar görmesi gerekiyor gibi bir mantık var anladığım kadarıyla. Yani otobüs şoförlerinin eğitimi böyle veriliyor olabilir. Bakın burada çok ilginç. Yani bu aynı şu an benim tabii bulunduğum şehirde bakarsanız hiç böyle Hollanda ile ilgili videolarda falan alışık olduğunuz gibi geleneksel Hollanda evlerini görmüyorsunuz. Muhtemelen Eindhoven zaten Hollanda'nın en çirkin şehirlerinden. Hani çirkinlikten kastım daha endüstriyel binaların falan daha böyle çok estetik olmayan binalar olması. İşte bakın burada bir tane böyle gökdelen gibi bina var ki bundan keşke böyle daha çok olsa diyorsunuz burada. Niye yok? Çünkü yani ev sıkıntısı varken keşke böyle daha çok bina yapılsa gibi geçiyor içinizden. Çünkü Hollanda'da arkadaşlar şu anda yani ev bulmak iş bulmaktan zor. Yani iş bulmak çok daha kolay diyebilirim. Çünkü o kadar açık var ama ev bulmak zor. Ve tabii son dönemde her yerde aynı dert var. Burada kiralar çok yükselmiş durumda, ev fiyatları ve kiralar.
Şimdi burası da bizim buradaki Winkelcentrum dediğimiz işte alışveriş merkezi olan kısım. İçerisinde açık bir alışveriş merkezi. İçerisinde marketimiz var. İşte her türlü işte değişik mağazalar. Burada berberimiz var ki Türk berberler. Genelde berberlik mesleğini biz ele almışız arkadaşlar. Genelde bildiğim kadarıyla berberlerin büyük çoğunluğu Türk herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Tabii şu anda bu saatlerde, şu anda saat burada işte 8 civarı. Açık bir yer göremiyorsunuz. Çok 6.30'dan sonra, 6'dan sonra genelde kapanıyor çoğu yer. Bir sadece cuma akşamları böyle 8'e kadar açık kalma gibi bir şey var, gelenek var. Cuma akşamları daha uzun kalıyorlar. Onun dışında genelde 6 dediğiniz zaman çoğu yer kapanıyor. Marketler dışında. Burası da tabii aslında çok işlek değildi ilk geldiğimiz zamanlarda. Biraz böyle sanki kapanmaya yüz tutmuş gibi bir alışveriş merkezi gibiydi buralar ama şimdi biraz daha canlandığını görüyorum. Boşalan dükkanlar vardı. İşte kiralık oluyor. Görüyorsunuz. Şu anda onlara dolmuş gibi görünüyor. Burası buranın alışveriş merkezi. Tabii burası şu anda böyle bomboş. Cumartesi günü geldiğinizde buraya öğlen vaktinde, pazar günleri çok kalabalık olduğunu görürsünüz. O zamanlar bayağı kalabalık oluyor. Bir de böyle kafeterya tarzı yerler genelde yaşlılar böyle çıkıp dolduruyorlar oraları. Hafta içi de dolduruyorlar tabii öğlen saatlerinde özellikle. Kahvelerini alıp etrafı izlemeyi çok seviyorlar. Evet, tabii yine Hollanda gibi Türk nüfusun olduğu, yoğun olduğu ülkelerden bir tanesini yaşayınca onun bir avantajlarından bir tanesi de yiyecek konularında. Yani bizim kendi damak tadımıza göre bazı şeyleri bulmakta zorlanmıyorsunuz çok fazla. Çünkü işte birçok fast food aslında Türk dükkanı var burada. Bakın arkamda bir tane şimdi Hakiki Döner diye bir yer var örneğin. Dönerci. Burada döner falan, o da çok meşhur fast foodlardan. Tabii belli konulardaki şeyler, ürünler hani Türkiye'deki tadı tam bulamıyorsunuz. Buraya göre uyarlanmış gibi oluyor diyelim. Ama yine de birçok şeyi bulabilmek en azından. İşte beyaz peynir, zeytin falan gibi şeyler ki bizde hani zeytin bulmak belki mümkün çoğu yerde ama beyaz peynir, bizim istediğimiz tarzda beyaz peynir. Genelde Amerika'da vesaire yaşayanlar onun en çok zorluğunu çekenler bilirler. O tür şeyleri bulmak, ne bileyim işte simit bulmak falan. Bunların imkanının olması da güzel. Şu an burada geldiğim yerde arkadaşlar işte Lidl denilen marketler. Bu herhalde Almanya çıkışlı bir market olduğunu biliyorum. Ucuzluk marketleri, bizdeki BİM tarzı aslında. BİM'in muadili diyebiliriz burada. Bir de Albert Heijn diye bir tane marketler var. Mavi yazılarla gördüğünüz arkada. O da belki Migros muadili diyelim. Carrefour muadili olanlardan. Şimdi markete geldim. Belki bakayım çekim yapabilir miyim? Böyle elde de şeyle gezmek bana hala tuhaf geliyor. Çok değişik geliyor. Çok yaptığım bir şey değil. Çok da etrafta görmüyorum böyle yapanlarda. Bakalım belki çekim yaparım. Tabii şeyi beklemesin kimse. Market fiyatları şey videosu çekmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani ondan artık sıkıntı geldi bana bile. Yani bütün işte market fiyatları tabii belli bir yere kadar faydalı oluyor bunlar ama hani gelenlere bir fikir vermesi açısından biz de dediğim gibi daha önce bu tür videoları izleyerek fikir sahibi olmuştuk birçok konuda. Masraflarınız ne olacak vesaire bilmek açısından güzel ama çok çeken oldu onları, artık yapmaya gerek yok herhalde. Bakın burada Yine aynı bizim BİM'deki gibi bilirler işte BİM A101 gibi mağazaların hani aktüel ürünleri vardır. Aktüel ürünler her hafta gelip burada böyle değişik değişik ürünler, el aletleri vesaire gelen ürünler böyle her hafta burada değiştirip panoya koyuyorlar. Aynı bizdeki, zaten bizdeki BİM mantığı da BİM muhtemelen zaten Lidl'dan çıkma. Yani bu Lidl'ın fikrine Türkiye'ye uyarlanması gibi bir şey olduğunu sanki okuduğumu hatırlıyorum. Net bilmiyorum ama. Hadi bakalım şimdi girelim. Turu yapmış olduk. Bu sefer de bu taraftan gidip değişik yerleri görelim. Evet, gördüğünüz gibi her yerde bisiklet park etme demirleri var. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar Hollanda'da bisiklet en çok bulunan şey. Herhalde kişi başına toplamda 2-3 tane bisiklet düştüğü söyleniyor. Yani 18 milyonluk nüfusta herhalde 30 milyon falan bisiklet olabilir. Tabii en çok hırsızlığı yapılan ürün de bisiklet. Henüz ben çaldırmadım ama başına gelen arkadaşlarımız oldu. Bir kere çaldırır gibi oldum. Çok ilginç bir olay oldu böyle. Akşam baktık bisiklet kapıda yok. Sonra birkaç saat sonra geri geldi. Bazen öyle ödünç de alınabiliyormuş galiba. Öyle bir durum oldu. Tabii o günden sonra artık kilidini her gün bağlıyorum. Kilidi bağlamadan bırakmıyorum. Ya da bana bir uyarı için yapmış olabilir arkadaş. Yani kilidini bağlamayı unutma diye. Burası da bizim işte bir Winkelcentrum otoparkı. Burasında bu ara bir kampanya var. Herhalde insan çekmek için mağazaya, şeye, alışveriş merkezine. Otopark ücreti almıyorlar belli saatlerde. Normalde ücretli otopark. Evet, yine bisikletler. Ben de normalde aslında bu alışverişi yapmaya, bugün yürüyerek geldiğim alışverişi yapmaya her zaman bisikletle geliyorum. Bisikletimin önünde bir tane kasam var. O kasayı doldurup getirebiliyorum. Yani bisikletle taşıma konusunda ben de bayağı ustalaştım. Evet, bu da demin dediğim gibi daha çok bizdeki Carrefour Migros ayarında bir mağaza. Buradan da belli şeyleri de buradan alıyoruz. Fiyatları tabii daha pahalı oluyor diğerine göre.
Yeri gelmişken söyleyeyim, evet, hep konuşulan şeyler. Daha önce de bahsettim biraz ama önceki videolarda. Enflasyon denilen şey buralarda da var arkadaşlar. Çok artışlar. Yani bunu hissediyorsunuz zaten yaptığımız alışverişlerde. Yani burada da fiyat artışları var. Ama tabii ki Türkiye ile karşılaştırılabilecek ölçüde değil. Türkiye'deki durumun farklı olduğunu daha önce söylemiştim. Yani burada görüyorsunuz 2-3 liraya, 2-3 euroya aldığınız şeyi 4 euroya, 5 euroya çıktığını görüyorsunuz. Ev fiyatlarından bahsettim zaten. Evet, burası daha önce girişte gösterdiğim yere gelmiş olduk tekrar. Ve şimdi tekrar geriye gidiyorum. Bakın burada arkadaşlar bisiklet konusunda her yaştan insanı bisikletle görebilirsiniz. Bir de böyle bazen hani yaşlı olan insanlar, yürüme engeli olan insanlar bu tür motosiklet gibi, elektrikli motosiklet gibi, daha doğrusu elektrikli sandalye gibi ama otomatik giden araçlarla da gidiyorlar ve marketler de gerçekten buna çok uygun. Yani alışverişlerini yapabiliyorlar o araçlarla çok rahat bir şekilde. Yani şehrin kendi yapısı da buna uygun. Kaldırımlar vesaire her şey. Dolayısıyla aslında hem engelli insanların hem sağlıklı insanların rahatça hareket etmesi mümkün. Yani bebek arabasıyla vesaireyle gezmek gerçekten çok rahat. Her yerde dümdüz olduğu için tabii ekstra bir rahatlık var. Evet, bu yakınlık meselesinden bahsettim ama onu biraz daha açayım. Yani burada şu anda hemen hemen her şey yürüme mesafesinde bize ya da bisiklet mesafesinde diyeyim. Çok yakın olmasa da. Dolayısıyla ben şu anda çalıştığım işe de bisikletle gidiyorum. İşte markete de bisikletle geliyorum. Çocukları da okula bisikletle bırakıyoruz. Şehir merkezi dediğimiz yerde, diyebileceğimiz yerde aslında oturduğumuz yerden hani buraya evden yürüdüğüm mesafenin aynısını öbür tarafa yürüdüğümde biraz daha fazlasını belki şehir merkezinde oluyoruz. Dolayısıyla ulaşım ve her şeye ulaşım rahat. Yani burada aslında tabii bizim belki eskiden yaşanan hayatı yaşıyoruz Türkiye'de. Hani mahallede yaşanan, işte mahalle okuluna gidersiniz çocukken, işte her şey sonuçta elinizin altındadır. Böyle bir yere bir şeye binip gitmek çok az yapılan bir şeymiş belki eskiden. Şimdi mümkün değil tabii İstanbul'da bu. Yani şu anda gerçekten İstanbul'daki yaşadığımız hayatla hiç alakası olmayan bir hayat yaşıyoruz diyebilirim. Evet, bakın burası da, buraya da bir arsa var burada. Şunu göstereceğim. Şu tabelayla beraber bakın şu arkamdaki reklamı olan tabela. Burada güya buraya bir tane işte şey yapacaklar. Site gibi bir şey, bir bina. Ben geldiğimden beri bu tabela burada. <laughs> 2,5 sene oldu. Tabii araya pandemi de girdi ama yani <laughs> hala bir şey yapamadılar. O tabela duruyor. Yani TOKİ'yi göreve çağırıyoruz arkadaşlar. Bu inşaat konusunda bu Hollanda'nın bir kendine gelmesi lazım. Bu kadar şey açığı var, insan açığı var ama iş bulmak, dediğim gibi iş bulmak şu anda burada ev bulmaktan kolay.
Bu kadar da boş alan var. Yapın kardeşim binaları, dikin. Yapmışlar 3-5 katlı yerler. Yap şunu 20 kat. İnsanlar otursun yani. Onu beceremiyorlar. O konuda sıkıntıları var. Tabii maliyetler de bunda önemli bir şey. İşçilik maliyetleri yüksek burada. Sonuçta işçiler adam bulmak zaten zor. Şimdi diyeceksiniz ki burada adam bulmak zorsa getirelim, yığalım Türkiye'den oraya insanı. Onu da yapmıyorlar henüz. Aslında bence onu yapmalılar. Oraya gelecek sıra bence. Yani bu kadar işsizliğin olduğu yerlerle, bu kadar insan açığının olduğu yerler bir araya gelip artık buna bir çözüm bulurlar herhalde. Çünkü burada şu an nereye gitseniz işte şu adam açığı var. Markete gidiyorsunuz, marketçi adam arıyor. Otobüse biniyorsunuz, otobüse ilan vermişler şoför arıyoruz diye. Bakın yine bugün haber vardı. İşte toplu taşıma sürücüleri, şoförler falan greve gideceklermiş. İşte haberler var bu ara Amsterdam Havalimanı'nda bayağı bir yoğunluklar yaşanıyor. Ya bunların çoğunluğu işte biraz tabii ücretlerin düşük olmasından belki o sektörlerde. Birazcık da insan bulunamamasından, diğer insanlara daha çok iş yükü olmasından kaynaklanıyor. Yani çok enteresan. Yani bize çok tabii kulağa şey geliyor biliyorum. Hani Türkiye'de bu kadar işsizlik falan var. Burada da iş gücü açığı var. Yani sadece mühendislik işleri için konuşmuyorum. Nereye gitsiniz? Yani restoranlar kapanıyor mesela. Niye kapandı? İşte tamam belki işleri de kötü gitmiş olabilir pandemi döneminde ama şöyle haberler çıkıyor işte garson bulamıyoruz kapandı. Servis elemanı bulamıyoruz gibi. Burada işte Getir gibi servisler biliyorsunuz buralara da geldi. Şu an tabii Getir vesaire gibi sitelerde belli servislerde şu an işten çıkarmalar konuşuluyor ama bir ara şey de burada yani Getir kuryesi işte için işte bonus falan veriyorlardı böyle. İlk işe girişte bilmem işte 1000 euro bonus falan. Böyle şeyler de yaşanıyor. Yani dünya tabii şu anda çok büyük bir çalkantı içinde her tarafta etkilerini yaşıyoruz bir şekilde. İşte pandemi geçti, onun etkileri zaten geçmemişti ki. Bir de şimdi bu Rusya-Ukrayna savaşı vesaire her tarafı etkiliyor. Yani buraları da etkiledi tabii ki. Ve bugün öğrendik ki artık Ukrayna bayağı bir şeyin aslında kritik bir tedarikçisiymiş. Birçok şey kritikmiş yani işte buğday tedariğinden işte otomobillerin kablajına kadar, kablo sistemlerine kadar birçok şeyde kritik bir noktada duruyormuş Ukrayna. Ve birçok şey de aksıyor şu anda bu savaş yüzünden. Tabii ki önce insanların oradaki hayatı önemli. İnşallah bu da sonlanır bir an önce bu savaş denilen şeyde ama yani ben bu kadar açıkçası Ukrayna'nın kritik bir noktada olduğunu bilmiyordum. Hep beraber öğrenmiş olduk. Krizlerden kriz beğeniyoruz bu aralar. Evet arkadaşlar. Durumlar bu. Bugün böyle biraz spontane hem sohbet havasında hem de birazcık da işte çok sorulan aileyle uyum nasıl oluyor falan gibi konularda konuşmak istedim. Umarım güzel bir video çıkar. Bakayım birazcık tabii editlemem gerekecek herhalde. Her tarafı çok güzel olmayabilir. Sıkıcı da olmaz umarım. Böyle bir durum.
Evet, bakın bisiklet trafiği arada yoğunlaşıyor. Bu saatler genelde sakin oluyor buralar ama bazen bazı sabah özellikle işe gidiş saatlerinde böyle bayağı bisiklet trafiği oluyor. Bakın burası da bizim evimize yakın bir yerdeki işte park. Karşıda balonlar var. Yani havada bildiğimiz bizim Kapadokya'da falan uçan balonlardan var. Bunlar da bilmiyorum artık balonla Eindhoven turu mu yaptırıyorlar, ne yaptırıyorlar. Henüz bizim deneme şansımız olmadı. Böyle arada balonlar uçuyor şehrin tepesinde. Onu da göstermek istedim.